Merhaba, Postal Brain Damage'de de söylediğim gibi old school shooter'lar, boomer shooter'lar bu zamanlarda çok revaçta. Ve bu benim bayağı bir hoşuma gidiyor. Dread Templar, Ion Fury, Project Warlock, Dust, Ultra Kill vesaire bayağı harika örnekler görüyoruz. Bu oyunlardan yeni çıkanına göz atacağız sizlerle. İsmi Forgive Me Father. Lovecraft tarzı bir ambiyans yakalanmaya çalışılmış. Hatta sırtını bu evrene dayamış. Ama baktığın zaman story namına pek bir şey görmüyorsun. Çünkü oyunun story'si ilk başta size bir cutscene veriyor. Ondan sonra bossları öldürdüğünüzde bir cutscene çıkıyor. Bu kadar. Ve oyunun story kısmını siz kendiniz tamamlamanız gerekiyor. Yani işte yerlerde bulunan mermiler, cam paketleri vesaire bunlar gibi bir de üstünde story yazan objeler var. Bu objeye bastığınız zaman story buluyorsunuz. Bir korku oyununda sürekli yerlerden kağıt bulup olayı anlamanız gibi ya da Dark Souls'ta sürekli oradan buradan duyduğunuz şeylerle birleştirip kafanızdaki hikayeyi tamamlamanız gibi bir şey oluyor yani. Ama bu tarz bir olay boomer shooter'larda çok görmedik. E bu benim de çok hoşuma gitmedi açıkçası. E zaten hikaye aman aman böyle muhteşem bir hikaye değil. Bu kadar gizemli tutmak ya da story'yi hikayeye yaymak bu değil yani. Bu, bunu denemişler. Hikayeye yaymaya denemişler story'yi ama olmamış. Seni sürekli oyunun içerisinde tutmaya çalışmış. Sürekli hikaye içerisinde tutmaya çalışmış. Ama bu bu şekilde olmuyor. Başka şeyler ekleyebilirdin. Oyun içerisinde, oyun ortasında cutscene çıkabilirdi. Yapmamışlar. Lovecraft ama neden diye sormak istiyorum. Birincisi şunu demiş olabilirler. Abi, Lovecraft evreninde geçen çatışmalı boomer shooter oyunu. Bu evrende geçecek ama herkesi tokatlayabileceksin. Böyle bir oyun yapalım. Çünkü biliyorsunuz yani Lovecraft hikayelerinde, romanlarında ya da oyunlarında bir şeyleri yenemezsiniz. Çatışma olayı bayağı düşüktür. Çatışma çok fazla yoktur yani. Bunun tam tersine çevirmiş. Abi o evrene girelim, herkesi öldürelim falan denmiş. O açıdan fikir güzel aslında ama uygulama çok başarısız. Nereden tutsanız elinizde kalıyor. Oyunun mekanikleri de çok iyi değil. Bir kere en önemli şey can uyarısı yok. Mesela Doom Eternal'da canınız yandığı zaman ya da canınız azaldığı zaman diye bir ses çıkar. Ekran kırmızılaşır. Painkiller'da bir kalp atış sesi gelir. Postal'da bir kuru kafa görürsünüz. Yani Mass Effect'te böyle bir işte hata hata işte öleceksin falan gibi şeyler çıkar. Yani bu oyunlarda genelde olan şeylerdir. Ama maalesef Forgive Me Father'da böyle bir şey yok. Ben sürekli gözüm sol alt tarafta can kaç canım kaldığını görmek zorunda değilim yani. Bana orada keşke bir ayar verseydin. Çatışıyorsun. Aa, ölmüşüm. Ne ara öldüm, benim hiç haberim yok. Çünkü bir şey yok yani. Herhangi bir uyarı koyamamışlar. O çok büyük bir eksiklik. Seslendirme rezalet. Oyun tarihi içerisinde görüp görebileceğiniz en kötü seslendirme. En kötüsü. Ve şöyle bir şey yapılmaya çalışılmış. Badass bir karakter yaratılmaya çalışılmış. Üstüne akın akın düşman geliyor, işte shotgun'la vuruyorsun. Lock and load falan. Hani işte dostum seni parçalara ayıracağım şimdi. Mesela bu Ion Fury'de bu yapılmıştır. Ion Fury'deki karakter kadındır. Çok konuşur ama harbiden badass'tir. Güzel bir seslendirme yapılmıştır ve o evrende o tutar. Ama sen korkunç Lovecraft evrenine bunu koyup işte badass karakter koymaya çalışıp üstüne bir de çok rezalet bir seslendirmeyle bunu yapmaya çalışırsan müthiş sırıtıyor. Şu ana kadar yaptığım incelemeler içerisinde en acı duyduğum, en çok kestiğim, çünkü yani o kadar şey söylüyorum ki neresinden tutarsam elimde kalıyor, cümlenin sonunu getiremiyorum. Bu benim için en zor incelemelerden bir tanesi. Evlere şenlik bir save sistemi var. Mükemmel bir save sistemi var. Yani boomer shooter oyunlarda ne vardır abi? F beş F altı. Çoğu boomer shooter'da bu vardır. Ya da checkpoint sistemi vardır. F beş F altı, F altı F dokuz. Bunlar vardır. Quick save, quick save, quick load. Bunda bu yok. Yok, o zaman ne yapmışlardır? Checkpoint yapmışlardır. O da yok. Oyun içerisinde bir tane yaşlı bir dayımız var. Gidiyoruz. Dayıdan save alıyoruz. Ondan sonra bölgeyi çatışıyoruz. Sonra tekrar adamın yanına gelip save'lememiz gerekiyor. Save'lemezsek T en baştan başlıyoruz. Şu save sistemini size şöyle söyleyeyim. Bir alan vardır. Metroid oynayanlar bilir. Tararsın, gezersin, tozarsın, öldürürsün hepsini. Canın azaldı mı? Ha, oradaki yaratıkları öldürdün mü ya da itemleri aldın mı? Tekrar geri gelirsin, save'lersin, canını doldurursun, ondan sonra tekrar devam edersin. O senin safe zone'un gibi bir şeydir yani. Boomer Shooter'da Metroid safe zone'unu koymak müthiş zeka gerektiren bir şey. Bu oyunun tasarımcılarını alnından öpmek istiyorum. Tutup böyle kafasından tutup böyle alnından öpmek istiyorum. Müthiş bir save sistem. Kimin aklına gelmiş bu acaba ya? Mükemmel. Bu kadar inceleme içerisinde en çok sinirlendiğim şeylerden bir tanesi buydu. F beş, F altı yapıyorum, olmuyor. Hayvan gibi ilerliyorum, checkpoint olmuyor, tekrar geri geliyorum. Zaten oyun zor. Bu arada kesinlikle bunu söyleyeyim. Oyun gerçekten çok zor. Normal zorluk seviyesi very hard zorluk seviyesi gibi. Ki very hard'da oynayanı düşünemiyorum bile. Hiçbir şekilde easy ya da very easy'ye düşürmedim ama oyun içerisinde zorluğu değiştirip oynayabiliyorsunuz. Mesela bir karakter ya da ne bileyim bir boss size çok zor geldiyse onun easy'ye dönüştürüp oynayabilirsiniz. Benim bunu yapmamam çok büyük aptallıktı. Neden diye soracak olursanız kanser oldu. Keşke düşürseydim. Yani o kadar kanser etti ki bazı bölümleri o kadar çok tekrar ettim ki otuz kırk kere aynı level'ı oynamak zorunda kaldım. Çünkü checkpoint yok. Save yok. Büyük problem. Bir diğer yine aynı şekilde tasarımcıları böyle kafasından tutup böyle alnından öpeceğim mükemmel bir şey daha yapmışlar. Sağ tık fener. Hani Lovecraft evrenindeyiz ya. Hani her şey çok gizemli, çok korkunç ve iğrenç ya. Her tarafta tentacle'lar falan var ya. Ne yapalım? Fener tutalım. Daha da ortalığı böyle korkunç bir ambiyans yaratalım. Karanlığı fenerle aydınlatalım. Resident Evil mi yapıyorsun sen? Resident Evil oyunu olsaydı ya da ne bileyim Survival Horror oyunu olsaydı olurdu. Ama sen Boomer Shooter oyunu yapıyorsun. Bir silahın alternate versiyonu olması lazım. Ne bileyim bir taramalı tüfeğin sağ tıka bastığın zaman bomba atması falan lazım. Böyle bir kural yok bu arada.
Bunu yapmayabilirsin. Ama şey yapabilirsin, ne bileyim sağ tıkta bir skill'in olabilir, o skill'i atabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Niye ben sağ tıka bastığım zaman fener tutmak zorundayım? F diye bir tuş yok mu? F'ye bas, F'ye aç. Hiç mi Half-Life oynamadın sen hayatında? Neden sürekli feneri tutmak zorundayım ben? Neden sağ tıka bastığım zaman sürekli fener çıkıyor? Neden bir silahın herhangi bir alternatif opsiyonu yok? Gerçekten yani beni müthiş derecede kanser etmiş durumda ve bu fenerin skill'i var. Level atlıyorsun. Fener azıcık ışık veriyorsa ikinci levelde daha fazla ışık veriyor. Mükemmel. Gerçekten tasarımcıları kutluyorum burada. Harika. Gerçekten harika. Beni can evimden vurdunuz. Bir Boomer Shooter'da bulmak istediğim en önemli şeylerden bir tanesi el fenerinin ışığının daha da fazla olması. Bu Project Warlock'ta mesela vardı. Project Warlock neden yapıyordu ama onu? İlk başta büyüler olduğu için sana büyüleri tanıtıyordu. Ve sana ilk verdiği büyü ışık verme büyüsüydü. O seninle dalga geçiyordu. Yani sen o fen ışığı tuttuğun zaman aa diyordun bir işe yarayacak herhalde falan. Halbuki ışık tutuyordu ve oyun aydınlık bir oyundu. Karanlık bir oyun da değildi. Yani sen burada sihirli güçler alabiliyorsun. Daha sonra o elinde tuttuğun ışık yerine alev topu atabileceksin, elektrik atabileceksin. Sana bunu göstermek istiyordu ve ilk başta bunu vermesi seninle dalga geçmesiydi. Bunun dışında da bir örnek yok. Hangi F P S oyununu oynarsan oyna F tuşu flashlight'tır. F yani F. Sağ tık değildir yani. Bir diğeri oyun uzun. Lanet olası oyun çok uzun. dört tane boss kestim. Oyunun yarısındaymışım. Daha sonra internete yazdım kaç bölüm falan diye. Oyun bitmek bilmiyor. Bir video gördüm. Adam beş saatte oyunu bitirmiş ve hiç ölmeden. Hiç ölmeden adam beş saatte oyun bitirmişse benim o oyunu bitirmem bayağı bir uzun sürecek. Zar zor hallettim, artık kaç saatte bitirdiğimi hatırlamıyorum. İçimde tuttuğum o siniri, o nefreti anlatabiliyorsam gerçekten size size geçiyorsa bu çok önemli benim için. Bir incelemede bir oyuncunun bu oyunda yaşadığı tüm hissi, tüm düşünceleri size aktarabiliyor olmam gerekiyor. Çünkü siz bu oyunu alacaksınız, bu oyunu oynayacaksınız, bunlarla karşılaşacaksınız yani. O yüzden sinirimi anlayın. Ama tabii ki de benim bu şekilde sinirlenmem sizin de aynı şekilde sinirleneceğiniz anlamına gelmiyor. Belki de size çok orijinal bir fikir gelecek, çok beğeneceksiniz. Bilemem. Ben sadece düşündüklerimi söylüyorum. Bir diğer saçmalık delilik ve alkol. Şimdi Lovecraft evreninde olduğumuz için delilik en önemli şey. Çünkü biliyorsunuz delilik ve Lovecraft birbiriyle eşdeğer bir şeydir. Hatta yani çoğu hikayede ulan bu adam delirdi mi, kafasında mı oluyor bazı şeyler yoksa gerçek mi oluyor olayını tamamen şey yapamayız. Yani gerçekle hayal dünyası birbirine tamamen karışmıştır. Psikoz karışmıştır birbirine. Bunu yansıtmak istemiş oyun tasarımcıları. O alnından öpmek istediğim oyun tasarımcıları bunu yansıtmak istemişler. Şöyle yansıtmışlar. Abi delilik ambiyansı verelim. Alkol metre.
Tamam mı? Bir alkol metrem var. Aslında o delilik metrem var. Alkolü içtiğin zaman biraz daha artıyor deliliğin. Yaratık öldürdükçe o biraz daha yükseliyor. yüz olduğu zaman her taraf siyah beyaz oluyor. Ne oluyor biliyor musunuz? Her taraf siyah beyaz oluyor. Yaratıkları öldürdüğünüz zaman biraz daha fazla damage veriyorsunuz. Daha az hasar alıyorsunuz. Benim onu biriktirmemdeki mantık ne? Oyunun ortasına kadar sağ altta duran metrenin ne olduğunu düşündüm. Sürekli ne olduğunu düşündüm. Çünkü bana hiçbir faydası yok. Painkiller kaç yılında çıkmış oyun? Bak, iki bin altı iki bin altı yılında çıkmış oyundan bahsediyoruz. Painkiller bak, Painkiller. Painkiller'da altmış altı tane demon öldürürsen farklı bir boyuta geçiyorsun. Demon moduna geçiyorsun. Demon modunda belli bir süre ölümsüz oluyorsun. on beş yirmi saniye sürüyor. Ölümsüz oluyorsun ve herkesi çatır çatır vuruyorsun. Bu da ne oluyor? Seni onu biriktirmen, daha çok yaratık öldüreyim de hani ölümsüz olayım da hepsini öldüreyim gibilerinden. Ki bu bütün oyunlarda geçerli olan bir şey. Doom ya. Doom kaç yılında çıkmış bir oyun? Doom'da alıyorsun abi Berserk modunu. Rrr, adam yaratık oluyor. Geliyorsun tak tak tak, kim varsa alayına yumruk. Bu ne abi? İncelemenin ilk başında ben size ne dedim? Can uyarısı yok dedim. Hani o efekti falan yok dedim. Her an ölüyorsunuz. Bir anda çat diye gidiyorsunuz yani. Delilik efektini aldığınız zaman her taraf siyah beyaz oluyor. Ben zannediyorum ki benim canım azalıyor. Şu metre yükseldi. Bak ondan etraf siyah beyaz oldu gibi oyuncunun algılayabileceği bir sinyal, bir şey vermiyor orada. Bir anda siyah beyaz oluyor etraf. Ne oluyor? Madness effect. Ne oldu? Delirdim. Ne kadar sürüyor? beş saniye sürüyor. Ne yapıyor? Yaratıklara iki x hasar veriyor. Sen daha az şey alıyorsun. Size bir şey söyleyeyim mi? Ne zaman Madness Effect olduysa o zaman daha çok öldüm. Çünkü siyah beyaz olduğu için her taraf karardı ve dikkatim dağıldı ve daha çok öldüm yani. Aslında bana yardımcı olacağına daha da fazla bana zarar verdi. Oyundaki tek güzel şey şu ve on üzerinden on vereceğim şey müzikler. Mükemmel müzikleri var. Ve size Postal Brain Damage'de bahsettiğim müzik temposunu ayarlamak, Battle'a girdiğinde müziğin değişmesi, farklı bir mekana girdiğinde ambient müziğe tekrar evrilmesi ve bu crossfade'i ayarlanması konusunda Mick Gordon'dan örnek vermiştim. Forgive Me Father bunu yapmış. Mükemmel bir şekilde yapmış. Harika geçişler var. Müzik neredeyse siz ne yaparsınız ona göre hareket ediyor. Bu harika bir olay ki çoğu Boomer Shooter'da bunu görmek istiyoruz. Artık hemen hemen çoğunda bunu yapıyorlar zaten. Özellikle Andrew Hurshut bu işte artık çığır açtı yani. İşte Dusk olsun, Doom Eternal olsun, Ancient Gods'tan bahsediyorum, Prodeus olsun, Nightmare Reaper olsun. Andrew Hurshut bunun virtüözü yani. Bu artık Boomer Shooter'ın virtüözü oldu. Çok da başarılı müzikler yapıyor. E, söylediğim gibi e, Forgive Me Father'ın hani her şeyi faul olsa da müzikleri Efsane ötesi. En son skill sistemine geçelim. Onu da anlatayım. Ondan sonra yavaş yavaş kapatalım. Bir skill ağacınız var. Level atlıyorsunuz. Level atladığınızda bir puanınız oluyor. Bu puanı bir şeylere verebiliyorsunuz. Mesela revolver'ınız varsa çift revolver yapabilirsiniz. Ya da daha çok hasar veren revolver'a dönüştürebilirsiniz. Pompalı tüfeğinizi evrimleştirip Lovecraft-vari bir silaha dönüştürebilirsiniz. Skill ağacındaki son seviye genelde ya armor'unuzu ya da canınızı yükselten özellikler var. Yani onları doldurmanıza yarıyor. Başarılı. Benim hoşuma gitti yani bu skill ağacı olayı da hoşuma gitti. Velhasıl sonuca gelelim. Oyunu kesinlikle tavsiye etmiyorum ama boomer shooter oynayacağım abi ben canım birazcık aksiyon istiyor diyorsanız çok daha güzel örnekleri var. Onları oynamanızı tavsiye ederim. O yüzden benden geçer not alamadı bu oyun ve daha da kanser oldum aslında. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.